Herkese selamlar dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün üçüncü klasmandan bir videoda ikinci klasmana kadar yükseleceğiz. Şu an bir puanım var. Çok önceden oynamıştım o maçı. üçten ikiye yükseleceğiz. bir saat mi sürer video, iki saat mi sürer bilemem. Yendiğim, yenildiğim, berabere kaldığım bütün maçları oynayacağız bakalım. Evet, bir dişli bir rakip buldu. Nevzat O. Galatasaraylı geldi. İkinci ligden gelmiş bu arada. Bakalım hemen morallerimizi bizi yarı yolda bırakan var mı? Yarı yolda bırakan yok. Ramos'un yerine acaba Nesta'yla mı başlasak ya? Van Dijk de olabilir. Van Dijk'la başlasam güç düşürüyor. Neyse. Şöyle bir baktığımda rakibin kadrosu da klasik kadrolardan birisi. Adam yeni başlamış sanırım ama iyi kadrosu var. İyi yükselmiş. Evet, ilk maçımıza deplasman olarak gittik. Bakalım ne yapacağız? İnşallah güzel bir video, güzel maçlar ortaya çıkarırız. Forvetlerimizden falan memnun kalmazsak rezervdeki adamlarımızı almaya bakacağız. Şimdi Neymar Junior'un önünde top. Neymar. Neymar girdi içeri. Pas verecek. Adamsın Schmeichel. Koş Xavi koş. Xavi aldı. Xavi oynadı şimdi Ferdi Kadıoğlu. Haaland yerlerde sürünüyor. Ferdi topu attığı yerde Sneijder alır mı? Top, Sneijder topu atladı resmen zaten. Edgar. Top geçmedi. Şuradan kısa köşe vuruş dedim. Haydi uzatın kafaları. Sneijder kesiyor. Ramos. Sergio Ramos'la beraber öne geçtik. İşte golcü defans. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. kırk beş artı bug'ı.
Senin kafanı sikeyim.
Ya dedim abi kırk beş artı bug'ı ya. Şu öküzün yo Haaland'ı tutalım, başka bir şey istemiyorum.
Amına kodum, sana mı uğraşıyorum lan?
Xavi baktı. Xavi. Xavi oynadı şimdi Sneijder. Sneijder'den Eto'o. Messi. Messi. Messi vurdurmadılar. Dönen top Wesley. Penaltı. Messi. Messi defanstan döndü. Allah'ım neler oluyor. Resmen golün girmemesi için bir şeyler yapıyorlar. Wesley Sneijder baktı içeri. Sneijder. Güzel kesti ortayı. Samuel Eto'dan önce müdahale var. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Sol ayağıyla füzeyi gönderdi Ferdi'ye. iki bir öne geçtik. Eto'o Xavi'yi gördü. Xavi gitti. Xavi. Xavi. Pas şimdi Eto'ya. Eto'o. Edgar. Edgar Davids. Kaleci Oliver Kahn ve korner. Allah'ım. Üçüncü gol girmemeye direniyor resmen. Şimdi bir şuradan bir değişiklik yapalım. Duran topları kullanan Messi olsun bu sefer.
Evet, Messi baktı içeri, kısa köşe vuruş dedik. Lionel Messi gönderiyor orta arka tarafa doğru. Samuel etoo, Makalele, Ferdi. Faul var Ferdi orada. İndir Xavi. Şimdi Edgar. Döndü geri Thiago Silva. Thiago Silva. Kaleci Oliver Kahn. Evet, rakip maçtan kaçtı. Biz de o zaman şöyle bir şey deneyeceğim dostlar. Ee, kadroya bir tane forvet almam gerekiyor. Forvetsizlik çekmeyelim. Mauro Icardi'yi alacağım Gullit'in yerine.
Vay pezevenk.
Bir diş, iki diş. Bu arada dostlar, Ramos da her an patlamaya hazır bir bombaymış gibi davrandığı için gittim Koulibaly'yi aldım yerine. Takım ruhu da yüzden doksan dokuza düştü. Neyse, sağlık olsun. Ve dipçik gibi gelmiş abi Koulibaly. Rakibin kadrosunda adam Edgar Davids'i bulmuş. Hayırlı olsun. Onun dışında sağlam kadro. Devam et.
Akıt.
Evet, yine deplasmandayız. Bu sefer de Fenerbahçeli bir arkadaşımıza karşı oynuyoruz. Haydi bakalım. İnşallah güzel bir maç olur. Yani bol gollü bir maç olmasını istiyorum ya. Edgar, Messi. Güzel oynadı Ronaldo'yla. Koulibaly araya girdi. Hafif kasmaya başladı oyun şu an, anlamadım. Şimdi Johan Cruyff'ten Samuel etoo. Samuel etoo gördü Xavi'yi. Xavi gitti. Xavi. Xavi'den Eto'o. Eto'o'dan Wesley Sneijder. Ah be, ah be Wesley Sneijder be. Top kontrol edemedik. Roberto Carlos geliyor kanattan. Roberto Carlos. Roberto Carlos içeri oynadı. Ronaldo bomboş. O kasıyor, çok kasıyor oyun şu an. Oyun şu an acayip kasıyor. Takılıyor, takılıyor, bir şeyler var.
Zekalı taktiği rezil ettin lan. Bütün taktiği için ettin.
Allah'ım ya, şurada top mu kaptırılır Eto'o ya? Şurada top mu kaptırılır ya? Ya yüzde yüzlük gol şansını kaçırdın Eto'o ya. Orada top mu kaptırılır ya?
Ya.
Oynamıyorum ya.
Ya ne?
Oynamıyorum oğlum.
Xavi'den Cruyff, Cruyff'ten Eto'o, Eto'o'dan Cruyff tekrar. Şimdi Wesley Sneijder. Girdi içeri, çekti ayağının dışını, gol.
Recep ne yapıyorsun?
Messi, Messi gördü. Mauro, Mauro. Icardi. İşte bu. seksen sekizinci dakikalar Icardi ile iki bir öne geçiyoruz. Ve maçımızı iki bir kazanıyoruz. Icardi sağ olsun. Ama çok kötü oynadık. Üçüncü maç. Ya bıkmadım mı iki yıldızlı iki dişli bulmaktan. Evet, beşinci ligden geldiler. Bakıyoruz, rakibimizi inceleyelim. Ama ilk önce şu morallere bakalım. Güzel. Icardi düşüşte mi geldin? Yapma gülüm ya. Rakip bu kadar neyi seçti bilmiyorum. Bayağı bir bekletti. Haydi bakalım. Bismillah deyip maça başlayalım. Güzel bir maç olsun. Sneijder. Sneijder attı topu. Eto'o. İşte bunlardan bahsediyoruz.
Abi menemen yedim diye mi?
Bernardo Silva. Bernardo Silva gitti. Bernardo Silva orta kafa gol deneyecek. Dikkat. Jules Koundé. Araya iyi daldık da. Oyunda bir, bir şey var yani. Anlayamadım. Çözemediğim bir şey var oyunda şu an.
Trent ortaya gönderdi. Makalele, Thiago Silva. Topu uzaklaştırdık. Şimdi Eto'dan Cruyff'e doğru. Çok hızlı gitti top. Şimdi Wesley Sneijder gitti. Wesley Sneijder. Sneijder kesti ortayı. Samuel etoo çaktı iki sıfır.
Geçiringen numara niskilatçı.
Ya çıldıracağım çıldıracağım. Şöyle atak yapamıyoruz ya. O kadar adam var, atak yapamıyoruz. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Orta. Kaleci yumrukluyor. Koulibaly indirdi. Xavi, çıkalım oradan. Şimdi Wesley Sneijder. Sneijder'den Cruyff'e. Cruyff Eto'yu gördü. Şimdi tekrar Johan Cruyff'un önüne. Johan Cruyff kaptırır onu orada. Şimdi Samuel ve üç sıfır.
Ha, oldu mu şimdi çift boynuzlu? Gördün mü Tatyana'yı? Gördün mü Fulya'yı?
Evet, rakip hazır oyunu durdurmuşken Xavi çıkıyor. Neymar giriyor. Cruyff çıkıyor. Lionel Messi giriyor. Allah'ım yapıyoruz bu sporu. Wesley. Wesley girdi içeri. Wesley oynadı Messi. Messi.
Bağışlamam. Affetmem. Hatırlamam.
Rakip Messi ile geliyor. Messi. Geçit yok. Arnold tekrar geçit yok. Mbappe yine geçit yok. Thiago Silva mükemmelsin. Cristiano Ronaldo. Ronaldo vurdu kaleciye. Peter Schmeichel. Şimdi Davids'ten tekrar Schmeichel'a. Kunde. Jules Kounde'den Neymar. Neymar'dan Messi. Messi'den Eto'o. Eto'o çok güzel oynadın ama Sneijder'e gelseydi keşke o top. Şimdi Lionel Messi aldı. Lionel Messi gitti. Lionel Messi. Ama oğlum ben çalım yaptım. Çalım yaptım Messi.
Vallahi bir de ağzını burnunu kırarım senin ha.
Vinicius Junior. Ve Makalele kesti. dört sıfır aldık maçı. dört yıldızım buldu. Vay. Barcelona'ya geçtim bu arada dostlar. Rakibimiz dördüncü ligden gelmiş. Biz üçüncü ligdeyiz. Bakıyoruz. Koulibaly düşüşte. Allah cezanı. Nesta ile başlayacağız yerine. Diğerleri dipçik gibi. Oğlum Koulibaly niye düşüşte geldi? Ben onu anlamadım ya. Vay, adamda Icardi'nin eski kartı var. Bizde de yeni kartı var. Bizim Icardi de düşüşte gelmiş. Allah'ım yarabbim. Çok şükür artık evimizdeyiz. Güzel bir maç istiyoruz. Haydi bakayım. Formayı da değiştirdim. Eto'o, Cruyff. Sizin formanızı verdim bak. Adam akıllı oynayın. Sneijder'den Cruyff. Cruyff'ten Eto'o. Ah be. Alderweireld uzaklaştırdı. Makalele indirdi şimdi Sneijder. Sneijder'den Davids. Kunde. Sneijder. Sneijder gönderdi. Johan Cruyff vurdu, kaleci, dönen top. Penaltı. Wesley Sneijder'e penaltı yapılıyor. Ve penaltımızı kullanacağız. Topun gerisinde kimin olduğu önemli değil. Direkt vuracağım. Ama ya kurtarırsa?
Ve top ağlarda Johan Cruyff. Sneijder. Cruyff. Şimdi şurada Samuel etoo. Geçmiş olsun. Allah'ım şurada Wesley Sneijder var. Wesley Sneijder. Sneijder verdi. Eto'o. Foul var. Öncesinde foul var. Hocam versene benim foul'üm ama ya. Ya foul diye vurdum o topa.
Artistlik mi yapıyoruz lan?
Şurada bir Wesley Sneijder var. Şurada bir Wesley Sneijder var. Bir ayak dışı da ondan geldi dört sıfır. Wesley Sneijder. Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor amına koyayım?
Cruyff. Oğlum ne güzel top çaldın sen orada Cruyff. Cruyff ne güzel top çaldın sen orada. Johan. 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 Penaltı. Nerede benim penaltım? Benim penaltım nerede hocam ben? He, benim penaltım nerede? Haydi uzatın kafaları. Sneijder. Kaleciyi. Evet, artı dört işaret edildi. Canales. Şimdi Muhammed Salah. Rakip de Şireklik golünü atmaya çalışıyor. Şimdi Xavi. Cruyff. Şurada Samuel etoo var. Eto'o aşağıyı gördü ama Eto'o senin atacağın pasa diyoruz ve beş sıfır kazandık. altı puana daha ihtiyacımız var. Hocam maçlar free kick olmuyor ya. Bir free kick atamadık. Maçlar o kadar heyecanlı geçmiyor. Rakip de Barçalı geldi. Güzel düşüşte gelen yok. Rakibe baktığımızda adama Batigol var. Ay lan çok severim ben Batigol'ü ya. Ama sağlam kadro düzmüş ha. Haydi bakayım. Bakalım hangi Barça kazanacak bu maçı? Valbuena mı Zickler mi? Cruyff. Cruyff daldı. Cruyff aldı. Cruyff plasesini çekti ve gol. Johan Cruyff. Oğlum bu Cruyff'u çok beğendim ben ya. Normalde hep Cruyff'a laf ederdim ama bu Cruyff'u çok beğendim harbi.
En has adamın tabii. Seveceksin.
Johan Cruyff aldı. Johan Cruyff gidiyor. Johan Cruyff. Tutamayın Cruyff'u. Tutamazsınız. Tutamazsınız. Orta Samuel etoo. Batistuta. Batistuta. Ferdi girdi araya. Allah'ım stoperlerim yerinde yoksa Ferdi var. İleride adam yoksa Ferdi var. Ne varsa Ferdi'de var ve iki sıfır. Şampiyonluk için belki de son maça çıkıyoruz.
Akıt.
Evet gençler. Şampiyonluk için belki de son maçımız. Güveniyorum lan size. Evet, Fenerbahçeli bir rakibimiz geldi. O da üçüncü ligden. Berabere kalırsak devam ediyoruz. Yenilirsek devam ediyoruz. Galibiyetimizi getirirsek işimiz bitiyor. Pierre-Emerick Aubameyang. Oğlum çok güzel lan. Aubameyang çok iyi bir forvet aslında ya.
Evet, şu an dirseklerime ağrı girdi. Gerçekten sağ dirseğim ağrımaya başladı ama haydi gençler, size güveniyorum. Size güvencim tam. Yüzümü kara çıkarmayın. Johan Cruyff. Sneijder. Sneijder dön geri. Edgar. Sneijder. Şimdi gör Jules Koundé'yi. Jules Koundé. Gönder ortanı. Johan Cruyff. Offside. Şimdi Serginho Dest. Dest. Dest gönderdi Pierre-Emerick Aubameyang. Top Pedri'de. Geriye döndüler. Topu aldık. Edgar. Çıktı şimdi Cruyff'e. Cruyff'ten Makelele. Top Edgar'da. Edgar mükemmel bir şekilde Johan Cruyff'u görüyor. Johan Cruyff gidiyor. Johan Cruyff şampiyonluk golü geliyor. Johan Cruyff attı, şampiyonluk geldi.
Hem sağdan koyarım, hem soldan koyarım, hem de ortadan koyarım koçum.
Johan Cruyff. on ikinci dakikalar öne geçiyoruz. Koulibaly. Koulibaly'den Sneijder'in önüne doğru gitmiyor top. Alphonso Davies bildiği stoper oynuyor şu an. Eto'o. Pas. Cruyff. Eto'o. Sneijder. Oradan gelen kimse yok. Thiago Silva mükemmelsin. Şimdi Johan Cruyff. Eto'o. Eto'o'dan Edgar. Edgar'dan Sneijder. Sneijder Pavard'dan sekiyor top. Eto'o şimdi. Eto'o döndü Xavi. Xavi! iki sıfır.
Isabella.
Xavi'nin de gol attığını gördü bu gözler. Xavi attı iki sıfır. Di Maria tekrar. Di Maria. Di Maria. Federico Chiesa. Oğlum o adam. Neyse.
Keseyim mi topunuzu çocuklar?
Icardi. Icardi'den pas şimdi Samuel Eto'o'nun önüne. Samuel Eto'o. Eto'o, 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 Eto'o. Icardi. Top gitmedi. Aldığımızı vurmamız lazım. Momentuma yakalanmayalım aman diyeyim. Thiago Silva. Şimdi Lionel Messi'nin önüne. Çok hızlı bir pas. Nkunku'dan sekti. Ferdi yerine geç. Ferdi yerine geç Ferdi. Ferdi. Eyvah eyvah. Hayır. Federico Chiesa. Schmeichel. Ve bu takım şampiyon oluyor abiciğim.
Titrettin beni, titrettin.
Bu takım böylelikle şampiyon oluyor. Ve, ve, ve o selfie'ler, o telefonlar gelsin artık. O telefonlar gelsin. Son maçımızı da iki bir kazandık. Çok temiz oynadık. Çok iyi oynadık. Ben yeri geldi oyuna sövecek hale kadar geldim. Şimdi göreceksiniz zaten hiç yenildiğimizi ya da beraber kaldığımızı görmeyeceksiniz. Bir tane demiştim yani videonun başında. Bir maç yaptım. O da berabere bitmişti diye. Samuel Eto'o telefonunu aldı ve tribünlere doğru gittiler. Edgar Davids, Ferdi ve Eto'o fotoğraf çektiriyorlar. Şuna bak. Şunu. Üçüncü ligden ikinci lige yükseldik sadece. İkiden de bire yükselme ümidiyle diyoruz inşallah. Onun da bu video tutarsa ikinci ligden birinci lige yükselmeyi düşünüyoruz.
Evet. yedi maçta on dokuz puan. Bu da demek oluyor ki altı maçta galibiyet, bir maçta beraberlik. Kalan maçları atlıyorum ve ikinci klasmana kadar yükseliyoruz. Evet dostlar, sizleri seviyorum. Bir sonraki dönemde görüşmek üzere. Çok uzun bir video oldu sanki. Montajı montaja bitmeyecek ama ne yapalım. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.